Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şimdi arkadaşlar değişik değişik şarkılar açacağız. Şimdi şarkılar yazın.
Ben de geldim.
Evet.
Arkadaşlar değişik değişik şarkılar dinleyeceğiz.
Evet. Cemre Solmaz dinleyelim. Bakalım.
Kanka fazla sesini açma.
Aynen.
Tamam kanka yeter.
Usandım artık yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam. Yine ben sen gibi olmam.
Olmaz. Sandım artık yazmaktan.
Usandım artık yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam.
Tamam ne yaksam yine ben.
Susamam geceleri bir yaksam. Yine ben sen gibi olmam. Sora sora gidiyoruz, yol bize dar.
Dar.
Hiçbiri olamıyor bu kalbe yar.
Değer.
Yaz beni bir kağıda, sil baştan. Beni bir görsen, beni bir görsen. Bahtına kara alın yazı ne eder? Gel diyorsun bana ama gelemem. Uğruna vazgeçerim yeniden. Beni bir bilsen, beni bir sevsen. Usandım artık yazmaktan.
Sandım artık yazmaktan.
Var bir de yolu bunu anlatsam.
Anlatsam. Tamam ne bir yaksam yine ben olmaz.
Susamam geceleri bir yaksam. Yine ben sen gibi olmam. Usandım artık yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam.
Bu kadar yeter.
Susamam geceleri bir yaksam yine ben.
Başka şarkı dinleyelim.
Kanki bir tane şarkı var gibi.
Bekleyin. Şimdi Janti Baba dinleyelim.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Janti Baba.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Aleykümselam baba.
Aleykümselam baba.
Baba.
Bu kardeş niye konuşuyor? Bu kardeş bir daha konuşamaz.
Kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma sonra.
Sen konuşma Soner.
Oğlum. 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 Oğlum.
Kanki de güzel. Ay bu ne?
Yanlış şarkı açtık. Şimdi bunu açalım.
Yazar
Birer birer, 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 destan yazar birer birer, özel harekat gelince
Fistan giyer kaçar izler.
özel harekat gelince kaçar.
Özel harekat gelince fistan giyer kaçar izler.
Bordo mavi bereli, destan yazar birer birer, bordo mavi bereli, destan yazar birer birer, özel harekat gelince fistan giyer kaçar.
Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar izler.
Özel harekat gelince fistan giyer kaçar.
Özel harekat gelince fistan giyer kaçar izler.
Çevik kuvvet çopuna kurban, sivil polis fiyakana hayran. Çevik kuvvet çopuna kurban, sivil polis fiyakana
Arkadaşlar bu arada biz
Yakana hayran.
hayran. Bu vatanın her evladı doğar
Şimdi başka şarkı.
evet arkadaşlar biz kapalı çarşıya gidiyorduk.
olur kahraman. Bu vatanın her evladı
Bisiklet sürmeye arkadaşlar.
Evet.
doğar olur kahraman.
Ben iki teker sürüyoruz. Benimki sadece yeşil arkadaşlar. Komple hindi yapışık var.
Aynen.
Sadece
Cumhuriyet Mahallesi Adana.
arkadaşlar sadece küçük bir tane kara yapışkanı var. Türk bayrağı ve Atatürk ve imzası var değil mi kanka?
Aynen.
Senin de öyle değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar aynı bisikletleri kullanıyoruz. Rengi de aynı, yapışkanlar da.
Aynen.
Ondan sonra bir polisler bizi çevirdi değil mi?
Aynen.
O yüzden ceza yedik arkadaşlar.
Yürüyorlar karanlıklar sokaklarda, işlenen tüm suçlar üstüne kalacak.
Değil mi?
Adaleti sağlar
Değil mi kanka?
Evet.
yasa dışı yollar he.
Yani babamı çevirdi değil mi?
Tarafını seç, el verdi gençlere kafanı da sıkacak.
O yüzden ceza yedik. Ceza yemedik de bagaja baktı.
Karışır mahalle karışır işler. Kazası belası 10 sene döşek. El kadar çocuklar eroine düşer.
Arkadaşlar
Edemese çek kenara ya da bariyere dal. Bu ne biçim iş böyle, kariyere bak. Ne çözdüysek dayı yarı yarıya çek.
bagaja baktı.
Sokakta alay var çarı yarı yar. Ah bak hele amca, ellerde dönerler, yüzde maske var.
Bagaja baktı bir şey var mı diye. Bir şey yoktu. Ondan sonra geçin dedi, biz
Namertin olursa yeraltı yollar.
Şimdi buna bakalım.
geçtik. Değil mi? Değil mi kanka? Bu sıra bizdeydi.
Bas.
Bir dakika arkadaşlar şuna bakacağım.
Mugo, mugo, mugo hayat mı pahalı? Bizim bu gençler bugün de hızlı. Nike, Adidas giyer bir de o şapkası. Falanlı filanlı Adana burası. Para sanki bize olmuş düşman. Parayla hasım olduk, bu da mı yalan? Sıkıntı yok dayı, neşeye devam. %100 neşe var alayına bam bam. Selam bebek Mugo ben kelebek. Gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilik. Hastası olanlar tedavi edilecek. Olmadı yapamadım sevemedim özledim. Sevdim desem bile artık sana geri dönemedim. Çünkü artık sen bir fake'sin. Benim ortamım seni aşar bebeğim. Senin aşkın bizi aşar. Kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar.
İnsanı da yaralar. Senin aşkın bizi aşar. Kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar. Çoğu insanı da yaralar. Bu nasıl bir kız anlamadım ki. Trip atacağına kafa atıyor abi. Kız mı erkek mi belli değil kanki. Kanki bu kız harbiden geçerli. Seven sevildiğini bilmedi. Giden gitti yeri beğenmedi. Kız bana geri dönmek istedi. Serveti batırdık, iş işten geçti. Cana geleceğine mala gelsin. Mala geleceğine para gelsin.
Gelsin gelsin para gelsin.
Gelsin gelsin para gelsin. Biri bana parayı sevmeyeni göstersin.
Olmadı, yapamadım, sevemedim.
Olmadı yapamadım sevemedim özledim. Sevdim desem bile artık sana geri dönemedim.
Arkadaşlar başka şarkı açacağız.
Çünkü artık
Şimdi açtık.
Bunu açtık. Arkadaşlar. Şarkı biliyoruz değil mi? Kanka çok güzel.
DJ Jati. Bunu açalım bir daha.
Baştan alacağız arkadaşlar.
Yok. Bu kalsın böyle.
Ay. Arkadaşlar bu şarkı Google Flash'ta var. Değil mi? Hı hı. Valla. Var ya Google Flash'ında. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas bas. Şimdi başka şarkı açalım.
Hı hı.
Kanka şu güzel bak.
Evet arkadaşlar, başka şarkı bulamadık. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz bu kadardı.
Güzeldi.
O yüzden görüşürüz. Abone olmayı unutmayın yazı kanalında ve
Benimki Kral Yusuf Fukim'de Yusuf Kral. Abone olmayı unutmayın.
ikisine de abone olun. Hadi bay bay.
6000 like gelirse sizi çok seveceğiz değil mi kanka?
Aynen. Bu videonun değeri görüşürüz.
Şimdi görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.